Ay şu güzelliğe bakın ya. Şu dikenli kaktüsün güzel çiçeklerine bakın. Nasıl da fışkırmış. Nasıl da fışkırmış. Bakın. Çok güzel. Neredeyse tavana değecek. Yaklaşık 4 yıl önce sadece bir karış bir kaktüs olmasına rağmen şu an 4 senede bulunduğu yeri çok sevdi kaktüsümüz ve çiçek açmaya başladı. Geçen sene çiçek vermişti ama bir tanesi çiçek vermişti ve onu da yakalama fırsatımız olmamıştı. Yani fotoğraflayamamış, videolayamamıştık. Ama bu sefer gerçekten çok mutlu etti bizi. Her yerinden çiçekler fışkırdı ve çok güzel bir görüntüye geldi kaktüs çiçeğimiz. Gündüz halinde kapalı görüyorduk.
10 saniyede bu kadar.
Evet. Gece nasıl açmış? Çünkü gündüz kapanıyor, gece açılıyor. İlk defa gördüm. Gelir misin Pia? Işığı bu tarafa doğru tut. Şunun içini gösterelim. İçi çok güzel. Harikasın. Gel.
Ya buna ne oldu?
Akşam devamlı gördüğüm bir yer değil. Balkonda biraz gerideydi. Onu ön tarafa doğru aldık. Çok güneşten de etkilenmesini istedik. Çünkü güneş bir yandan da çiçeklerini kurutabiliyor. Bu kaktüs çiçeklerinin. Harika bir çiçek. Çok güzel bir böyle hafif bir koku da yayıyor. Ama görüntüsü gerçekten çok güzel. Böyle dikenli bir bitkinin güzel bir çiçek, böyle görsel güzelliği çok ön planda olan bir çiçek verebileceğini kimse düşünmez. Ama kaktüs çiçekleri senede bir defa ve yaz aylarında olmak üzere çiçek veriyorlar. Tabii kaktüsler çeşit çeşit. Verdikleri çiçekler de o çeşitlerine göre renkleri değişiyor. Mesela şu an bizdeki kaktüsün değişik bir türü var. Aslında görüntü aynı ama verdiği çiçek pembemsi. Bizimkinin renk ağırlığı beyaz, dıştaki taç yaprakları hafif pembe. Yapma çiçekler vardır bazen. O dersin çok güzel. Hani <laughs> öyle yani. Keşke bunu klonlayıp böyle bir yere koyabilsek, güzel bir şekilde üç boyutlu bir şey olsa da koyabilsek. Ama hiçbir yapay çiçek bir doğal çiçek kadar güzel olmaz. Kaktüsler çiçek açmak için su istiyorlar. Yani aşırı suyu sevmiyorlar ama özellikle yazın çok güneş almaları gerekiyor.
Çiçek açar, sıcağın altında da açar, güneşin altında da açar ama uzun soluklu olmaz, hemen kurur. Eğer ki çiçek açtığı yerde günün sabah saatlerinden öğle saatlerine kadar güneş olursa ve yeterli derecede sulanırsa, yerini beğenmişse sıcaklık olarak da, çünkü sıcağı seviyorlar. Size bu çiçeği anlattığım görmüşsünüzdür. Üstümde de beyaz bir gömlek var. Gün gecesini biz sabahı sabah ettik. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu çiçeğin sabah halini çok merak ettik. Ne zamana kadar bu çiçekler açık duruyor? Bir gün boyunca açık kalıyor mu gerçekten? Çünkü internette araştırdığımda sadece senede bir kere açtığı ve bir gün açtığı söyleniyordu. Evet, gerçekmiş. Sabaha kadar bekledik. Sabah saat 7'de balkonumuza güneş vurduğunda İzmir, Efes, Selçuk'ta. Evet, Efes'te harika bir sabaha uyandık ve gördüğünüz o duvardaki arka planında olan şeyleri de indirdim ki o beyaz duvarda ben o çiçekleri çok daha rahat göreyim diye. Ve çiçekleri biz yaklaşık 8.30-9'a kadar görebildik ve sonrasında çiçekler yavaş yavaş kapanmaya başladılar. Ama bir sonraki gün bekledim, açmadılar. Gerçekten sadece bir gün. Bir gün açıyor, çok güzel bir şekilde, çok hafif bir koku veriyor ve sonrasında o koku gidiyor ve çiçek de kapanıyor. Kapandıktan sonra boynunu büküyor ve dibinden kendi kendine atıyor. Çok ilginç bir şekilde atıyor. Böyle içinden de böyle sivri bir şey çıkıyor, bir uç çıkıyor. Şimdi birazdan onu da çekeceğim size, göstereceğim. Yani bu çiçek gerçekten kendi döngüsünü, yani beğendiyse, yerini beğendiyse ve gerçekten yeterli bir suyunu almışsa güzel bir çiçek veriyor, evet, ama bir gün açıyor. O günü kollamanız lazım. Çünkü o güne kadar yani boynu da bu şekilde yavaş yavaş boynu uzuyor ve sonra açılmaya başlıyor. İşte bu şekilde açılıyor. Ve açıldığında da o gün eğer çiçek açılıyorsa, yavaş yavaş ağzını görmüşseniz o gün o gündür ve sonrasında bu çiçeği tekrardan görmeyeceksiniz.
Bu harika kaktüs çiçeğinin bir gününe tanık oldunuz demektir. Ben de size bunu çekmeye çalıştım. Sadece size çekmeye çalışmadım. Aynı zamanda kendime de bir hatıra olsun istedim. Çünkü bu çiçeği bir arkadaşımın işletmesinin bahçesinden aldım ben. Çok büyük bir kaktüs çiçeğinin, yani bitkisinin yanında çıkmış bir baby'ydi bu. Baby'ydi ve yaklaşık şu kadardı. Yani bir karış kadardı. Ben bunu ne yaptım? Kestim, getirdim. Bir saksıya diktim. Ortasına diktim. Bana göre o saksı çok büyüktü aslında ama o saksıda 4 sene sonra geldiği hali görüyorsunuz. Ve şu anda boğum boğum. 3 boğum halinde. Yani bir boğum uzadı, sonra bir boğum daha uzadı, sonra bir boğum daha uzadı. Ve şu anki boğum hali açıkçası bu sene daha fazla boy atmadı ve çiçek vermeye başladı. Umarım ki çok daha fazla, çok daha güzel bir şekilde çiçek verecek baby'ler olacak. Çünkü bu sene ben o kaktüsü keseceğim. O boğumlarından 3 parçaya ayıracağım. Bir de yanından bir tane baby çıktı. O baby'yi de aynı şekilde keseceğim. Başka bir saksıya alacağım ve bunu dikeceğim. Bir sene sonrasında yine bir Temmuz akşamında o çiçeği görmek için bekleyeceğim. Hayat böyle güzellikleri görmek için var aslında. Eğer bunu görebiliyorsak, sağlıklı bir şekilde bunu gördüğümüzde mutlu olabiliyorsak hayat o hayattır işte. Güzel hayat odur. Yani ben de o güzel hayatı yaşadığım için tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum ve şükrediyorum bugüne.